Evet arkadaşlar, Yaser Esila şimdi çıktı. Şimdi yemek yemeye geldik değil mi? Ne yiyeceğiz ona bakacağız. Sen onu sevmezsin. Gel.
Salak salak şeylere mi harcayacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi Yaser'le Esila yemeklerini yiyorlar. Yaser kral oldu. <laughs> Adam sana ne dedi? Zaten kralsın, taca ihtiyacın yok. Esila da kraliçe oldu. Zaten kendisi her zaman prensestir sağ olsun. Değil mi Esila? Onun yemeği daha gelmedi. O çıtır tavuk istedi. Muhammed Yaser hamburger istedi. Muhammed Yaser yiyor. Esila da tabii bu arada yiyor onunkini. <laughs> Güzel mi? Aferin size. İşte bayramlarda harçlıklarınızı toplayın. Böyle gelelim gezelim, tamam mı? Ama harçlıklarınız çoktan bitti zaten. Oyun parkında bitti değil mi? Babanız sağ olsun. <laughs>
Şu anda babamıza yardım etmiş olduk.
Değil mi? Pembe olmuşsun Eso.
Koştum ya.
Kral. Bayağı acıkmışlar. Çünkü sabahtan beri dışarıdalar. Kahvaltı da doğru düzgün yapmadılar. Şimdi güzelce yemeklerini yesinler, karınlarını doyursunlar. Sonra yine gezme değil mi? Eğleniyor muyuz? Bayram çok güzel ya. Esra'nın da yemeği geldi arkadaşlar. Şimdi o da yemeğini yiyor. Esra, yemeğini beğendin mi? Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Esra kovasıyla <laughs> tavuğuyla beraber geldi. Orada bitiremedi maalesef. Böyle eliyle yiyor. Biz burada oturup yiyebilirsin dedik ama ısrarla yürüyerek yiyeceğim dedi. Yapacak bir şey yok. Eğlendiniz mi?
Evet.
Güzeldi değil mi?
Eğlenmedik. <laughs>
<laughs> Esi bitmedi mi daha? <laughs> Hala yiyor. Muhammed. Sabahtan beri ayaktasın. Hiç mi yorulmadı? Diyorsun. O kadar yakışıklısın sen böyle ya. Evet kral. Bu da prenses.
Ya sen senin şekerin nerede?
Bak bak ben
Elma şekerinde ne yazıyor?
Elma şekeri.
Hayır, başında hangi harf var?
Esila. Elma.
Muhammed Yaser ikinde de M harfi var değil mi? Merhaba arkadaşlar. Evet.
Bugün elma şekerleri aldık. Benim E harfim var. Benimki de M harfim var.
Muhammed.
Muhammed.
Şimdi arkadaşlar bugün bayramdı biliyorsunuz. Biz de yeni geldik eve. Gelirken de elma şekeri aldık. Çocuklar size göstermek istediler. Hadi bakalım açalım.
Aa ben... Ya da seninki kırık sanırım. Oha. Nasıl kırıktı? Anne açamıyorum. Yardımcı olsun annem. Evet.
Hadi yiyebilirsiniz çocuklar.
Bu lollipop gibi.
Tadı nasıl Muhammed?
Bal gibi. Çok tuzlu.
<laughs> Tuzlu. Tuzlu.
Bir de şeker tadı gibi. Elma şekeri bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinizin bayramı tekrardan kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Hadi şimdilik görüşürüz. Bay bay yapalım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Torunları göremedim. Yani gördüm elbette de şöyle damla damla gördüm. Belki bir gün kabrime gelirler, bir damla gözyaşı.
Ya abi ben su alıp geliyorum, tamam mı?